Bugün kremalı mantar çorbası yapıyoruz. Öncelikle iki yemek kaşığı tereyağımızı eritiyoruz. Daha sonra dört yüz gram kadar mantarlarımızı soteliyoruz. Mantarlarımız suyunu saldı. iki yemek kaşığı kadar unumuzu ilave ediyoruz. Un kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. iki diş sarımsağımızı ilave ediyoruz. Yaklaşık dört yüz mililitre tavuk suyumu ilave ediyorum. Bir o kadar da normal su ilave ediyorum. Ve kaynamaya bırakıyorum. Yarım saat kadar kaynadıktan sonra kremasını ilave edeceğim. iki, iki çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Bir on dakika kadar daha ocakta kaynatıyorum ve servise hazır.